Ben Tayfun Bey, Down sendromu nedir? Onun hakkında sizden bilgi almak istiyorum. Açıklayıcı bir şekilde.
Down sendromu bizim gebelik takip ederken korktuğumuz sonuçlardan bir tanesi. Çünkü her gebelik e, normal, sağlıklı sonuçlanacak demek diye bir şey yok. Bunların bir kısmı anomalili oluyor. Yani bir takım e, doğuştan problemi olan bebekler oluyor. Onları biz ultrasonla büyük anormallikleri tanıyabiliyoruz. Yani kafatası oluşmamış, görüyoruz. Sırtı açık kalmış, görüyoruz. E, karın duvarı kapanmamış gibi ya da böbrekleri yok gibi bunları anlayabiliyoruz. Ancak Down sendromu denen bir genetik hastalık var ki onda her şey tamamıyla normal ya da normale çok yakın, ancak yirmi birinci kromozom iki tane olacağına yanlışlıkla üç tane oluyor. Öyle olunca da normalden biraz sapmalar oluyor. O biraz sapmaların en belirgin özelliği de zeka ile ilgili problem oluyor. Yani normalin altında bir zeka oluyor. Down sendromu hastasından hastasına değişmekle beraber az ya da çok böyle bir zeka problemi olunca da e, kendi başına hayatlarını devam ettirmelerinde ciddi sıkıntılar oluyor. Ciddi eğitim güçlükleri oluyor. E, beraberinde Down sendromunun her zaman olmasa da başka kalp anormallikleri gibi başka anormallikler de olabiliyor. O nedenle biz bir gebelik takibi yaparken Down sendromu dediğimiz, trizomi yirmi bir dediğimiz e, hastalığı anlamaya çalışıyoruz. Bulup yakalamaya çalışıyoruz. E, ya özet olarak söylemek gerekirse Down sendromu bir genetik hastalık. Anne ya da babada e, genetik geçişli çoğu kez değil ama o gebelik için problemli başlamış oluyor. E, ve e, sonrasında da her şeyiyle normale yakın olarak devam ederken e, öyle doğabiliyor bebek ve de bir takım eğitim güçlükleri olabiliyor.
Peki Tayfun Bey, bu Down sendromunun önemi nedir? Riskleri var mıdır? Varsa yani kimlere nasıl uygulanması gerekir bu testler? Bildiğim kadarıyla belli bir testler yapılıyor. Kimlere nasıl, ne şekilde uygulanıyor? Bunları öğrenmek istiyorum.
Down sendromunu tanımanın yolu bebekten hücre alıp incelemek. Bebekten hücre almanın yolu ise iki şekilde. Bir tanesi ya erken dönemde on bir on dördüncü haftalar arasında bebeğin eşinden iğneyle doku almak. Buna koryon virüs biyopsisi deniyor. Ya da ikinci yöntem bebeğin içinde bulunduğu sıvıdan örnek almak. Bebeğin içinde bulunduğu sıvıya hücreleri cildinden, ağzından, kulağından dökülmüş olabiliyor ve sanki bir e, ağacın dibine dökülen yapraklar gibi o yaprakları alıp ne ağacı olduğunu söyleyebildiğimiz gibi Amniyos sıvısı içerisindeki, yani bebeğin içinde bulunduğu sıvının içerisindeki hücrelerde laboratuvarda özel bir işlemden geçirilerek yaklaşık iki buçuk, üç, bazen üç buçuk hafta süren uzunca bir işlemden geçirilerek bebekten bir damla kan alınmış gibi ya da bir doku alınmış gibi e, elde ediliyor ve Down sendromlu olup olmadığı anlaşılıyor. Yani bebek anne karnındayken Down sendromlu olup olmadığını anlamanın yolu var mıdır? Evet vardır. Ya bebeğin eşinden iğneyle parça almak ya bebeğin yanından içinde bulunduğu sudan iğneyle örnek almak. Her ikisi de bu girişimden dolayı invazif girişim olarak değerlendiriliyor. Yani bir girişim yapılıyor. O nedenle tabii ki bazı riskleri var. Ne gibi? Düşük riski var. Yani bizim işlemimize bağlı olarak gebelik kaybedilebilir. Bu amniyosentez dediğimiz su alma işinde, sıvı alma işinde iki yüzde bir civarında. Amniyosentez değil de diğer koryon virüs biyopsisi yönteminde ise yüzde bir ila beş oranında. O nedenle amniyosentez daha emniyetli ama daha geç bir zamanda yapıldığı için biraz dezavantajı var. Yani siz teşhisi öğrendiğinizde biraz daha ileri bir gebelik haftası oluyor. Ee, yani tanısı bu şekilde ama risksiz de değil. O nedenle bunu e, her aklımıza gelen, her e, bütün gebelere önermiyoruz ve yapmıyoruz.
Peki Tayfun Bey, bu kimlere yapılması uygundur bu testlerin?
Tabii ki riskli olduğu için herkese yapmıyoruz dedik, kimlere yapıyoruz? Kimlerde daha büyük bir ihtimal varsa, Down sendromu doğum yapma ihtimali kimlerde daha fazlaysa onlara yapılmalı. Onun da en pratik, en belirgin göstergeci anne adayının yaşı. Eğer anne adayının yaşı ileri ise, yani kırk ve kırka yakın gibi ise Down sendromu bebek doğurma ihtimali daha yüksek oluyor. Yok eğer yirmili yaşlardaysa Down sendromu olmaz diye bir şey yok ama riski çok az. O nedenle birinci değerlendirmemiz yaş olabilir. Yani otuz beş yaşın üzerindeki herkese yapabiliriz. Bu bir tercih. Ancak eskiden beri kullanılan bu yöntem, yani otuz beş yaşın üzerindeki her gebeye yapılması Down sendromu bebeklerin e, hepsini tanıya, tanımamıza yetmedi. Çünkü otuz beş yaşın üzerindekilerden çok daha fazla daha genç gebeler var. Oran daha az ama daha çok bir nüfus olduğu için Down sendromlarının yarıdan fazlası otuz beş yaşın altındaki annelerden doğuyor. O halde şöyle bir ihtiyaç doğdu. Bu otuz beş yaşın altındakilerden kimlere yapmalı?
Kimlerin Down sendromu bebek doğurması riski daha yüksek? İşte o zaman tahmin yöntemlerimiz var. Bunların en başında ense saydamlığı geliyor. Bebeğin on bir ila on dördüncü gebelik haftasında ensesinde bir sıvı toplanması oluyor. Bu Down sendromu bebeklerde daha sık görülüyor. O nedenle biz o pencerede, yani on bir ila on dört haftalık aradaki pencerede bebeğin ense saydamlığını ölçüyoruz. Eğer yüksek bulursak anne adayının yaşını da e, yani yaşından bağımsız olarak Down sendromlu görülme ihtimali yükselmiş oluyor. Diyoruz ki bu yüksek, buna da biz e, tanı yöntemi, yani invazif girişimlerden bir tanesini önerelim. Bir başka yöntem ikili test denen, yine on bir on dördüncü haftalar arasında anneden kan alınarak yapılan ve kanda iki tane özel maddenin bakılmasıyla Down sendromu bebek riskini belirleyen bir başka test. Bir başkası da üçlü tarama testi denen gebeliğin on altı ile on sekizinci haftaları arasında anne kanından üç farklı maddenin bakılarak annenin yaşıyla birlikte değerlendirilip yeni bir tahmin yaptığı, yani bu bebeği, bu annenin Down sendromu bebek doğurma ihtimali şudur şeklinde söylediği bir rakam. Bunlar bu tarama yöntemleri dediğimiz yaş, ense saydamlığı, ikili test, üçlü test, bunların hepsi amniyosentez yaptırsak mı yaptırmasak mı konusunda bize yardım ediyor. Yani kesin olarak ne Down sendromu var diyebiliyor ne yok diyebiliyor. Şimdi bütün bunları kullanarak da kişi amniyosentez isteyebilir. Hiçbirisini kullanmaksızın da isteyebilir. Nasıl? Örneğin zihinsel engelliler okulunda öğretmendir kişi ve e, o tür çocukların ne çok güçlük yaşadığını e, sürekli görmektedir. O nedenle benim yaşım genç, Down sendromu doğuma ihtimali örneğin bin beş yüzde bir, öyle bile olsa ben yine de amniyosentez yaptırmak istiyorum diyebilir. O durumda da biz tıbben hayır diyemediğimiz için, yani sizin bebeğinizde bir şey yoku söyleyemediğimiz için ihtimaliniz az bile olsa siz bilirsiniz deyip amniyosentez yapıyoruz. Ama amniyosentez yaptığımız zaman amniyosenteze bağlı düşük riskini göze almış oluyoruz. Şimdi dolayısıyla kimlere yapılmalıdır konusunda cevap şu. Biz hangi verileri kullanarak amniyosentez öneriyoruz onu söylüyoruz. Sonrasında da kişilere bırakıyoruz. Bunu anlatmak için sürekli benim masamın üzerinde bulundurduğum şu kavanozlar şunu gösteriyor. Diyorum ki sizin yaşınıza, ense saydamlığına ölçümüne göre ya da ikili, üçlü test hangisi ise, yani sizin sonuçta Down sendromu bebek doğurma ihtimaliniz örneğin yüz ellide bir. Yani şunu Down sendromu bebek dersek, diğerlerinde Down sendromu değil dersek kura çeker gibi çekiyoruz. Size gelme ihtimali gelmedi. Gelebilir miydi? Evet. Neydi rakamımız? Söz gelimi yüz ellide birdi. Peki ben o zaman bu yüz ellide biri göze almak istemiyorum denirse o zaman amniyosentez yapıyoruz. Ama amniyosentezde bir tanesi de düşük.
O zaman da buradan çekiliyor. Yani ya amniyosentez yapıp iki yüzde bir düşük olma ihtimalini seçecek anne adayı, anne baba adayları ya da amniyosentez değil yapmamayı seçecek ve Down sendromu bebek doğması ihtimalini seçecek. İşte bu durumda eskiden bir cetvel gibi çizgi vardı. iki yüz yetmişte bir sınırı. iki yüz yetmişte birin eğer daha az bir ihtimalse, iki yüz yetmişte birden daha azsa size gerek yok diyorduk amniyosentez için. iki yüz yetmişte birden daha fazlaysa siz amniyosentez yaptırın diyorduk. Ama şimdi tıbbın anlayışı değişti. Bütün bunları e, hastamıza anlatıyoruz. Diyoruz ki siz ne istersiniz? Nasıl düşünürsünüz? Çünkü kişiler şöyle diyebiliyor. iki yüz yetmişte birden daha azdır ama böyle bir ihtimal baş, e, sonuçta eğer başlarına gelirse niye bana söylemedin diyor. Sen benim adıma karar veremezsin. Eğer beş yüzde bir olduğunu söyleseydim, ben titiz bir insanım, pirpirikli bir insanım. beş yüzde bir bile olsaydı yine amniyosentez yaptırırdım diyor. Ya da tam tersine amniyosentez yapılıyor, düşükle sonuçlanıyor. Onun üzerine hasta şunu diyor. Siz bana anlatsaydınız bunun iki yüzde bir düşük riski taşıdığını ben hiç bu işe girişmezdim diyor. Onun gibi bizim görevimiz bunları bu şekliyle anlatmak, ondan sonra da kişilere sunmak. Yani kime yapılmalı diyorsunuz? Cevap, bu bilgiler verildikten sonra kim istiyorsa ona.
Peki Tayfun Bey, Down sendromlu bebekleri nasıl tedavi ediyorsunuz?
Down sendromlu bebeklerin tedavisi. E, tedavisi maalesef anne karnında Down sendromu tedavisi yok. Daha sonrasında da yine tedavisi yok. Doğduktan sonraki tedavisi derseniz e, bu çocukların e, beraberlerinde var olabilecek hastalıklarının tedavileri var ayrı ayrı. Yani kalp problemi varsa kalple ilgili gibi. Onun dışında öğrenmeyle ilgili sıkıntıları olacağı için de ayrı bir eğitim programları gerekli. Anne karnında tedavisi ise, yani amniyosentez yaptık, siz şimdi soruyorsunuz, amniyosentez yaptınız, öğrendiniz, bebek Down sendromu nasıl tedavi edebilirsiniz? Maalesef onu tedavi edemiyoruz. İğnesi, ilacı, hapı, şurubu bir şeysi yok. O zaman önerebildiğimiz bu gebeliğin düşükle sonuçlandırılması. Ee, şimdi bu durumda tabii e, düşükle sonuçlandırılması başlamış bir yaşamın önüne geçmek e, gibi düşünülebilir, öyle algılanabilir. Ama öte taraftan da e, madalyonun arka yüzünde şu da var. E, yani baştan sona sıkıntılı olacağı öngörülen bir yaşamı acaba o kişinin kendisi yaşamak ister mi? Onların kendisine sorma imkanımız olsa da sorsak. Ama öyle bir şansımız yok. Mecburen biz anne baba olarak e, bir karar veriyoruz ve öyle bir gebeliğin, pardon öyle bir yaşamın e, doğacak bebek için de sıkıntılı olacağını düşünürsek düşükle sonuçlandırıyoruz. Yani erken doğum yaptırıyoruz. Zaten biz bunun tanısını koyduğumuz aşamada henüz bebek e, yaşayabilir, yani dışarıda kendi başına yaşayabilir aşamaya gelmeden çok önce biz bunun tanısını koyuyoruz. Sonrasında da düşükle sonuçlandırıyoruz.
Evet, şimdi bu konuda yeterli açıklamaları yaptıktan sonra e, soru sorma sırası bize geliyor. Yani şimdi siz kendi adınıza bu olayın, yani Down sendromu ne olduğunu, nasıl tanınabileceğini, invazif girişim dediğimiz düşük riski olma, olan bu test, e, bu girişimleri kimlerin daha yüksek riskli olduğu, kimin yaptırmasının daha uygun olacağını öğrendiniz. Peşinden Down sendromu tanısı koyarsak tedavi konusunda fazla bir şey yapamadığımızı, daha doğrusu hiçbir şey yapamadığımızı ama gebeliği düşükle sonuçlandıracağımızı söyledik. Şimdi siz kendiniz, sizin kararınız, yani e, amniyosentez yaptırmaya değer mi? Amniyosentez yaptırırsak düşük riski var, onu göze alıyorsunuz eğer e, varsa. Yaşınızı ve daha önceki üçlü tarama testinizdeki sonuçlarınızı birlikte değerlendirerek siz kendi kararınızı bana söyler misiniz? Yani sizce amniyosentezi yapalım mı, yapmayalım mı? Yapalım dersek ne, neden? Yapmayalım dersek neden? Gerekçelerle siz kendi fikirlerinizi açıklar mısınız?
Şimdi Tayfur Bey, ben amniyosentez yaptırmak istemiyorum. Çünkü sonuçta her ne şekilde olursa olsun o bizim bebeğimiz ve ben hiçbir canlının doğmadan yaşamının son verilmesini kabul edemiyorum. Bir anne olarak, ya babamız da çünkü aynı düşüncede bizim. Ve ben bana yapılan mesela ikili veya üçlü tarama testlerini dahi yaptırırken amniyosentezi yaptırabilirim düşüncesiyle yaptırmadım. Sonuçta her ne şekilde doğarsa doğsun onun da yaşamaya hakkı olduğuna inanıyorum. Ha belki böyle bir şeyle karşılaştığımızda sonrası onun için ve bizim için çok büyük sorunlar yaratabilir. Ama ne olursa olsun bunu ona sorma hakkımız hiçbir zaman olmuyor. Yani bize yanıt verebilme hakkı hiçbir zaman olmadığı için ben bunu yani gebeliğimi amniyosentez sonucunda bebeğimin Down sendromlu olduğunu öğrensem bile gebeliğimi son, sonlandırmayı vicdanen ve yani bir anne olarak bunu kabul edemiyorum. Onun da yaşaması gerektiğine kesinlikle inanıyorum. Her ne şekilde olursa olsun.
O durumda zaten amniyosentez riskini, sağlıklı bir gebelikse düşme riskini bile göz almanın hiç anlamı kalmıyor. Yani böyle sonuçlansa bile nasıl olsa biz gebeliği sürdüreceğimize göre öyle diyoruz.
Evet.
Tamam.
Evet.
O da sizin tercihiniz. Saygıyla karşılıyoruz. Tamam. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.